Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Mortis ile savaş topu oynayacağım. Yani bugün gameplay yapacağım arkadaşlar. Ee, bugün bana mega kutudan Mortis çıktı ve onda gameplay yapacağız arkadaşlar, savaş topu. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım, hemen videomuza başlayalım. Şöyle hemen oyna diyorum arkadaşlar. Ee, Mortis ile efsane goller atacağız arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Goller atacağız. Hemen şöyle gidelim.
Dash and destroy. How dare you?
Buradan şey bu. Tamam. Tamam. Attı biz attı bizim takım arkadaşımız. E, ne yapıyor? Bir dakika.
How dare you?
Tamam, aldım koltuğu arkadaşlar. E, buradan şey geliyor. Rosa orada. Tamam. Rosa'yı aldım ben. Onlar da attı arkadaşlar golü.
Meet again. Have much fear.
Neyse biraz gol atalım madem. Tamam, alın siz. Tamam, hemen götürüyorum arkadaşlar topu. Tamam. Az ileriden atacaktım arkadaşlar, atamadım. Evet, maçı kazandık. E, Mortis iki rütbe oldu. Tamam, hemen devam edelim arkadaşlar oyunumuza. <clears throat> Çok pardon. Ee, hemen maçımızı bulalım. Tamam. Karşı takımda çok ağır siklet var arkadaşlar. Tek sıkıntı o olabilir. Ağır siklet olan bir tane varmış. Verin arkadaşlar topu bana. Tamam, attım arkadaşlar gol. Evet. Arkadaşlar bugün sezon bitecek. O sezon bitmeden sekiz bitti ve ben ne yapıyorum? Şaşırdım ne yaptığımı. Neyse. Unutmuşum arkadaşlar Mortis oynamayı. Rosa götürmeye çalışıyor topu şu an. Hayır.
Destroy.
Tamam, ben hemen şuradan kaçıyorum olay yerinde. Attı zaten benim takım arkadaşım. Yani ulti atsa da sorun yok. Evet, yine kazandık arkadaşlar. Çıkış diyorum hemen. Tekrar oyna yazmadı. Hemen baş yine giriyorum arkadaşlar maçımıza. Bakalım bu sefer neler yapacağız.
Mortis, bringer of doom.
Bir dakika, şuradan gidersen daha iyi olur bence. Bir dakika, bu harita bir takım bulmamız lazım.
Fiend!
Bul, ver bana topu bul. Ya abi ne yapıyorsun?
No!
Tamam, aldım. Allah'ıma şükür aldım topu.
No!
Ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen geleceğim ben de. O Jesse zaten öldü.
Have much fear, Mortis is here.
Hemen gidelim diyecektim. Attılar arkadaşlar golü. Ee, şöyle şuradan. Abi adam götürüyor.
Slice and dice!
Ben bu bırakıyorum o bulu orada. Tamam, bizim bulu öldürdü onu. Hemen gidiyorum. Attım bu golü. E, bu arada trick shot yapamayabilirim arkadaşlar. Ondan dolayı yapamayabilirim trick shot'ı. Yani öyle bir alan yok. Hemen giriyorum, bir tane daha maç buluyorum arkadaşlar. E, zaten çok az yapıyorum böyle sesli video.
I bring you the gift of darkness.
Nasıl yapayım ya sesli video, yoksa sessiz mi yapayım, yoksa müzik mi yapayım arkadaşlar. E bunu çekil kardeş. Tamam, attım golü. Biraz hareket yapalım diyecektim, yapamadım.
Gloom and I bring you the gift of darkness.
Hiç sıkıntı yok. Hemen.
Dash and destroy.
Aa tamam, ben
Fortify.
Ya ver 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 ver. Barley, Barley önüme gidiyorsun. Ne yapıyorsun Barley? Abi Barley ne yapıyorsun ki?
Dash and ransom.
Anlamadım ne yaptığını.
Gloom and doom.
Aman Barley. Abi şu an tamam, yenilmeyiz. Düşük kupa.
I am a creature of the night.
Hemen gidelim arkadaşlar.
Dash and destroy. No!
Bak Barley bak yine aynısını yapıyor. Tamam, yirmi canla kurtuldum şu an. Ya. Tamam. Attılar, attılar arkadaşlar golü.
My excellence is undeniable.
Tamam, çok güzel. beş yaptık ve görevimiz tamamlandı. Hemen bir bakalım diyeceğim. Zaten tekrar oynayacağım.
I am a creature of the night.
Çıkmadı. Her zamanki gibi. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen maçımızı bulalım. <clears throat> Tamam. Şimdi şöyle durayım. Ben ultisini tutuyorum.
Slice and dice.
Tamam, Poco aldı, hiç sıkıntı yok. Colt. Colt, aynen Colt. Hemen ben fırlıyorum şuradan. Gel Poco. Tamam, aldım. Attım golü. Çok güzel gol attım.
Betrayal! I bring you the gift of darkness.
Bir kere trick shot yapalım ya madem.
No! Slice and dice.
Tamam, maalesef ulti atmak zorunda kaldık.
Time to rest.
Ulti trick shot yapabilirim belki oradan. Şöyle. Şöyle şöyle alırdık diyeceğim de. Arkadaşlar canlarını attılar. Tamam. Yıldız oyuncu olmuşum. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar isterseniz böyle bir elde tek hesaplaşma oynayalım. Bakalım ne yapabileceğiz. <clears throat> Bence güzel bir şey yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Hemen girelim maç açalım. Atalım arkadaşlar. Evet. Orada Penny var. Penny'nin altında sıkıntı tabii ki de bildiğiniz gibi.
Slice and dice.
Ha?
Mortally wounded.
Tamam. İlk defa kaybettik şu an. Dokuzuncu olduk. Tamam. Dikkatim dağıldı daha demin. O dikkatim.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi bak, Mortis ile muhteşem tek hesaplaşma gameplay yapacağız arkadaşlar bugün.
Tamam, aldım yükümü. Hemen gidelim. Oradaki Jack inşaat mı yapıyor? Ne yapıyor? Bak. Ya beleş ya. Valla beleş. Kaç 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 kaç. Can dolduralım. Gel gel gel. Seni bir öldürelim. Tamam, Jack'i öldürdük. Hemen şöyle gidelim. Poco da anca aldı yükü. Nasıl oldu diyenler olacak. Öldüm. İkinci olduk. Nasıl üçüncü oldum ya? Üçüncü olmuşum arkadaşlar. Her neyse, bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.